Doğurana çocuğu hep küçük gelir derler, doğruymuş. Meğer sen başkalarının gözünde gelinlik çağa gelmişsin.
Nedir dilinin altındaki?
Hiç.
Sen bir hiç için bunları söylemezsin.
Kısmetin çıktı bugün.
Ne olmuş çıktıysa?
Hayırlı bir talip diyorlar. Kerim Kahya'nın oğlu Osman. Babası Ulamış'ın en zenginiymiş.
Bekar olsa adam tam sana göreymiş.
Daha ortada fol yok, yumurta yok. İstemeye gelecekler hepsi o.
Kızımın yaşı küçük, evlenmek nesine dersin, olur biter.
Varsa aklını kendine sakla. Kime ne söyleyeceğimi bilirim ben. Bir ayak önce vermeli. Şerif Ali de ümidini keser o zaman. Meydan bana kalır. Kalır mı? Kim bilir?
Nasıl durum evde? Çok mu sıkıştırıyor?
Bildiğin gibi değil abla, bunaltıyor ki o kadar olur.
Biliyor, beklesin bana güvensin dedi.
Zaman yok. Kararımı verdim, kaçacağım.
Kaçacak mısın?
Anam yarın dereye çamaşıra inecek. Söyle evdeyim, onu bekliyorum. Anamı düşünme, ben bir çaresini bulurum. Sen dediklerimi Şerif Ali'ye iletiver.
Dulanife'yle ne fısıldaşıyordunuz öyle?
O da mı merak oldu?
Ne fısıldaşıyordunuz?
Hiç. Kadın seni sordu. Sonra da selam söyledi.
Çıldırdı mı bu kız? Kaçırmak bu kadar kolay mı?
Benden iletmesi, gerisi senin bileceğin bir iş.
Yok ya, olacak iş değil. Düşünsene Hanife. Anası olacak canavar onu bana bırakır mı ha? Hadi aldım, kaçırdım. Akşama varmaz bulurlar bizi. Onu alıp anasına verirler, beni de içeri atarlar. Sonra?
Kim bulacak hemen sizi? Üç gün, beş gün, bir hafta, belki bir ay bulamazlar. Ondan sonra bulurlarsa bulsunlar. Hakim kaç ay verirse o kadar yatarsın. Ölüm yok ya bunun sonunda. Sen hapisten çıkıncaya kadar da kızın yaşı dolar, bir daha kaçırırsın.
Git Allah aşkına, hepiniz çıldırmışsınız.
Sen sordun, ben de fikrimi söyledim.
Kız seni yarın öğleden sonra evde bekleyecek. Sakın unutma.
Ana! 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 Ana!
Ha Hacer! Ne oldu? Neyin var?
Yok, yok bir şeyim yok.
Sapsarısın, ölü gibisin. Ne zaman böyle olduğunu hiç anlamadım.
Düğünden beri, düğünden beri elim ayağım tutmaz oldu.
Nazar değdi kızıma. Herkesin gözü kaldı. Gözü kalanların gözü çıksın inşallah.
Üşüyorum ana. Üşüyorum, ört üstümü.
Ah, ört üstümü ana.
Çamaşır kalsın, yarın giderim.
Olmaz. Birazdan geçer, ben de seninle gelirim. Ah, bana bu nöbet dün de geldi ama söylemedim. Hem dereye inersek benim de içim açılır.
Peki ama dereye kadar inebilecek misin kızım? Eşeğe binersin, yorulmazsın.
Ört anacığım, ört. Ört, üşüyorum, daha ört.
Nasılsın?
İyi değilim.
Başka bir şey ister misin?
Yok, istemem. Uykum var. Sen kapıyı sıkı çek git. Komşuları bekletme.
Ben gelinceye kadar kımıldama, uyu. Gelince sana çorba pişiririm.
Hadi kaçır beni.
Kaçırayım mı?
Kaçır.
Ne o, hasta mısın?
Bir şeyim yok. Kaçır.
Ne durdun?
Küçüksün, onu düşünüyorum.
Küçük müyüm? İşine gelmem öyle mi?
Kaçırayım kaçırmasına canıma minnet ama anan ne der? Sonunu düşün.
Seninle geliyorum ya, ne var sonunda?
Hapislik var.
Benim için üç beş ay hapis yatmışsın, çok mu?
Yatarım, yatarım yatmasına ama önce seni anamdan isteyeyim.
Anlaşıldı senin erkekliğin. Git!
Dur hele dinle.
Dokunma bana! Değme! Anlaşıldı ne mal olduğun. Hadi! Anam beni sana vermez. Verse de ben bundan sonra sana varmam. Boşuna istetme! Çek git, durma!
Bu kadar gün bekledim. Bırak da beş on dakika kalayım. İki tatlı sözünü duyayım. Anan vermezse sen yaşını doldurana kadar beklerim. O vakit el ele verip kaçarız.
Sen beklersin ama ben bekleyemem. Çık git dedim. Git başkasına anlat bu dediklerini.